Salam kanalımın değerli ve özel izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sevilen oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen muhteşem aşk dolu, sevda dolu özel görüntüleri paylaşacağız. Herkesin severek izlediği, seyirciyi ekran başına kitleyen oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan aşk dolu, sevda dolu muhteşem paylaşımlar geldi. Ve biz de bu paylaşımları video şeklinde siz değerli takipçiler ve sevenleriyle paylaşıyoruz. Oynadıkları diziyle herkesin gönlünü fethetmeyi başaran oyuncularımız muhteşem ikili Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan 2 sezondur devam eden Emanet dizisiyle seyirciyi ekran başına kitlemişti. 3. sezonda diziden ayrılan Sıla Türkoğlu başka bir dizide başrol oynayacağı söylentileri gözlerden kaçmadı. 3. sezon Emanet dizisine devam edecek olan Halil İbrahim Ceyhan ise yeni partneri hakkında bir önceki videomuzda paylaşımlarda bulunmuştuk. Değerli izleyiciler, Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan kendi özel hayatlarında kendilerine bambaşka bir yol çizdiler. Eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalımıza abone olup özel ve değerli düşüncelerinizi Show Magazin ailesiyle paylaşmayı unutmayın. Sizlerin düşünceleriniz bizler için çok önemli. Hoşçakalın değerli izleyicilerimiz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.